Algoritmasında öne çıkmak için dikkat etmen gereken beş önemli strateji. birinci. İçerik kalitesi ve izleyici bağlılığı. İzleyicilerin videolarla nasıl etkileşime geçtiğini analiz eder. Uzun izlenme süresi, beğeniler, yorumlar ve paylaşımlar videonun öne çıkmasını sağlar. ikinci. Optimizasyonu ve anahtar kelimeler. Videonun başlığı, açıklaması ve etiketleri doğru anahtar kelimeler içermelidir. YouTube'un arama motoru, içeriğin ne hakkında olduğunu anlamak için bu bilgileri kullanır. Üçüncü. Düzenli ve tutarlı içerik üretimi. Algoritması, aktif ve düzenli içerik üreten kanalları daha fazla önerir. Haftalık veya belirli bir yayın takvimine sadık kalmak, kanalın büyümesine yardımcı olur. Dördüncü. İzleyici etkileşimi ve topluluk yönetimi. Yorumlara yanıt vermek, izleyicilerle etkileşim kurmak ve topluluk sekmesini kullanmak, kanalın daha fazla önerilmesini sağlar. İzleyici bağlılığı, algoritmanın dikkat ettiği önemli faktörlerden biridir. Beşinci. Ve başlık optimizasyonu. İlgi çekici küçük resim ve başlık, tıklanma oranını artırır. Yüksek tıklanma oranına sahip videoları daha fazla önerir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.